Kardeş. Ben de bilmiyorum bu aşkın ne olduğunu. Ama daldım aşka. Bilmemdim ben daha ne aşkıydı. Ama aşka yine daldık. Yine gördük. Yine ettik. Yine taktık. Yine çektik. Yine yaptık. Yine ettik bir hatayı biz. Biz büyüdük. Biz babasız annesiz büyüdük daha. Bir dakika. Hey. Bir dakika be kız, bir dakika beni dinle. Sen bak bak gör gör gör. Sen benim kalbimi kırdın, senin yana başkası daldı daldı daldı. Ama bak gör sen nasıl oluyor aşk değil senin gibi. Bir senin gibi yalantıra yalantıra beni bak bak bak. Bak ve gör sen çıktın hayatımdan, başkası daldı benim hayatıma, senden sana kalsın. Bütün hayallerimi sattım ben senden için. Ben senden için bütün hayallerimi sattım ama sen daha farkında değilsin. Ben aşkından bazen senden aşk olmaz ama bak gör nasıl oldu. Bak ben aşkı yerinden vurdum bir kızdan olarak. Sen benim yanımdaydın ya, ben sen senden aşk beklemedim. Ama bak şimdi sen çıktın ki benim hayatıma, başkası daldı ve bana aşkı buldu, gerçekliği oldu bitti. Bıraka'dan değil, bıraka'dan değil, bıraka'dan değil, bıraka'dan değil, değil, değil. Çünkü sen değil. Neden sorsan? Sorsan da bana geç atamazdım, bilmezdim ne başkama büyüdüm ve gördüm ben nasıl aşk olmuş bu, nasıl bitmiş bu, nasıl gitmiş bu, nasıl dünyada bu. Bu dünyaya boş geldik ve boş gideceğiz. Altından paraya gelmedik, altından paraya da gitmeyeceğiz. Aşk ve kardeş, aşk, aşk seni yüreğinden parçalamış ama sen onu anlayamadın. Anlayamadın. İstanbul. Bir dakika dur lütfen dedim sana, gitme sen kaybediyorsun beni. Ama sen beni seslemedin ve gittin. Şimdi bak sen ne hayallere daldın, benim yanımda başka birisi var. Sen başka yerde, ben başka yerde ve kardeş. Wow. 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 Преди обичах една момиче. Аз искам да правя истинска любов, ама той не иска. Той ме излъжи. Той ме излъжи. Що така, братчет? Аз не знам. Тая живот, любовта за грешен!